Çizerek, üstünü boyayarak, sağını solunu kazıyarak böyle ders yapa yapa bangır bangır senelerden bağıra bağıra artık insanlar da elhamdülillah izan etmeye başladılar. Akıl bir alettir. Tamam, bak bir şey anlatacağım. Bu akıl aleti termometre gibi düşünün. Termometre. Dışarısı artı 40 derece veya eksi 40 derece. Cihaza elinizi sürün. Eliniz ne yanar ne donar. Öyle mi? Donar mı? Eksi 40'ı gösteriyor ama kendisi soğuk değil. Cihaz termometre 60 santigrat dereceyi gösteriyor. 60 santigrat derecede suya elini soksan yanar mı İsmail, yanmaz mı? Yanar. Termometre 60 gösteriyor fakat elini sürüyorsun yanmıyor. Böyle bir cihaz. Tamam. Akıl dışarıdan alır, kendisine göre şekillendirir, keser, doğrar, biçer, kaynak yapar, boyar, tamam mı? İnceltir, kalınlaştırır. Sonra sana hissettirir. Temeli anlatıyorum ha. Bak bu şekilde anlatım hakikaten mevzuya hakim olanların işidir. Çok iyi bilmen lazım. Bak ben size odunun içinden bahsediyorum. İçeriden bahsediyorum. Çok önemli şeyler. Bunu bir yazarın eline geçsin şu anlattıklarım. La fahr ve la gurur. İnan vallahi içini doldura doldura, sulandıra sulandıra, detaya ine ine adam kitap yazar. Kitap. Şu birkaç dakika sonra bitecek konuyu. Şu anlattığım. Biliyorum da ondan yani. Koca bir kitap alın, psikiatri bir kitabı. 150-200 sayfa, Allah aşkına 10 tane el avuca sığacak bir cümle zor çıkarırsın. Ya böyle yani. Şimdi akıl dedik bir cihazdır. Alır dışarıdan, kaynağı dışarıdır. İçeride kendisine uygun yerlerde buharlaştırır, dondurur, keser, kaynak eder, boyar, şekillendirir. Sonra sana hissettirir. O zaman akıl bir berzahtır. Alet. Şimdi anlatacağım. Dimağın mertebesi vardı. Kaç taneydi? 7. En dışarıdan söyleyin bana. Soğan kabuğunun en dışı kırmızı.
İtikat.
Tahayyül.
İçinde.
Sen içe geçtin. En tepe. O en tepe doğru.
Tahayyül. Gir içeriye.
Tasavvur.
Tasavvur. Gir içeriye. Taakkul. Gir içeriye. Tasdik.
İzan.
İzan. İltizam. İtikat. Şimdi akıl kaçıncı sırada? 3. Bak soğan kabuğu gibi. Tahayyül. Gir içeriye. Tasavvur. Risaledeki bunlar yani. Tespit falan değil.
Hep bir üstü bir altına hükmediyor.
Ha. Aynı böyle işte. Tahayyül. Ona hükmeden tasavvur. Ona da hükmeden taakkul.
İtikadı bozuk olanın mesela
Buralar otomatik bozuluyor.
hepsi bozuk.
Üniversite diploman varsa sana ilkokul diploma isteniyor mu? Otomatik içinde bu. Şimdi taakkul akıl mı? Heh. Şimdi o zaman taakkul akla hükmedersen, düşüncene de hükmedersin, tasavvuruna da hükmedersin. Nasıl hükmedeceksin? Bak, tahayyül demek hayal. Dış dünyadaki mekan veya şekil, varlık. Varlığın bizdeki yansımaları. Tahayyül. Mekan olur, sen mekan değilsin ama varlıksın. Sen de mekansın. O da halı da bir mekan, halı da bir varlık. Yani varlığın bizdeki yansımaları. Anladık. Resimleri. Resimleri. Anladık. Gir içeriye. Tasavvur ise varlığın hakikatların bizdeki yansımaları, yani düşünceler. Bir tanesi eylem, dışarıdaki gidiyor, geliyor, suda kayıyor, yüzüyor, balık bilmem ördek, adam yüzüyor, ne bir araba gidiyor, uçak gidiyor, koşuyor. Şekil. O şeklin arkasında olan düşünceler. Seyrettiğimiz filmler, okuduğumuz kitaplar, duyduğumuz sözler, ana babamızdan, babaannelerimiz anlattığı hikayeler, kesikbaş hikayeleri, cinlere ait korkutucu şeyler bir sürü. Hepsi tasavvurda. Bunlar ne yaptı? Akla veri topladık. İki kaynaktan beslenir. Mekan ve hakikat. Yani düşünceler. Tamam. Sonra bu içeri girdi mi alete? Bunu besliyor. Taakkulu besliyor. Gördük ilk önce resmettik. Onun hakkında bizim bir düşünceler oluşuyor. Okuduğumuz kitaplara göre ne gördün? Diyelim sığırı. Bir nurcu görse sığırdan ne anlar? Bir Alman görse ne anlar? Bir Süleymancı görse ne anlar? Bir Mahmut Efendici görse ne anlar? Sığır işte. Herkese farklı olur. Herkesin gördüğü aynıdır. Ama gördüklerine yükledikleri mana herkese göre değişiktir. Sebebi o düşüncelerini hangi zeminden besliyor? Yani kitap mı okudu? Cahil mi? Televizyon mu seyrediyor? Leylim leylim mi? Esbab perest mi adam? Bak değişiyor. Şimdi Düşünceler. Şekiller ve düşünceler akla girdi. Girdi mi kardeşim? Girdi. Şimdi aklın içerisinde şekilleniyor. Kesiliyor bunlar, doğranılıyor, aynen olabiliyor veya değiştiriyor. Sonra sana onlar şöyle yansıyor. His veya duygu. Burada girdikten sonra sen evirip çevirebiliyorsun. Yani dış dünyayı aynen yapmıyorsun. Formatını değiştiriyorsun, hakikatini değiştiriyorsun, genetiğini değiştiriyorsun, DNA'sını değiştiriyorsun, RNA'sını değiştiriyorsun. İstersen aynı yapıyorsun. İçeri girdikten sonra sana nasıl yansıyor? Sana his ve duygu. Tamam mı? Mesela bir tanesini söyleyeyim, eylem yapayım. Yemek yedik şimdi. Ama bir tanesi anlatsa. Ya Adana kebabı şöyledir, Urfa çiğ köftesi, çiğ köfte Adıyaman, lahmacun Urfa şöyledir, balık Karadeniz, anlatıyor, anlatıyor, az suyu şey yapıyor. Tasavvurumuzu aktif ediyor. Yani düşüncelerde açlık anlarımız var ya, aç olduğumuz. Onları aktif ederek suni bir salgılama, açlık salgısı geliyor. Gördün mü? His. Veya birisi yok. Aynı yemekte misal veriyorum böyle. Paldır küldür yiyor yani. Bodozlama gidiyor adam yani. Şimdi o adam görüyor. Vay onu Allah Allah ya. Veya hiç umurunda olmayan, bir hatırına gelmeyen bir şeyi şekli gördü hemen vücut değişiyor. Öyle değil mi? Yani bu iki şey bize rağmen çalışıyor. Duyduklarını, gördüklerini neyle? Gördün, çalışır. Ondan sonra işittin, çalışır. Tad aldın, çalışır. Kokladın, çalışır. Dokundun, çalışır. İster istemez çalışıyor. Bak. Ses de çalışıyor. Bunlar çalışıyor. İster istemez. İçeriye giriyor, canlanıyor. İçeri giren her şey ama ne sokuyorsanız adınız gibi bilin, canlı ve ruhludur. Şansın yok. Hiçbir şansın yok. Durduğu gibi olmaz. Bu telefona baktım ben. Tamam. Şimdi telefon burası gibi değil. Bende canlıdır. Devamlı aktif. Çok şeylerde kullanılacak. Mesela bir yerde bakacağım. Ya bu telefon iyi değil ya. Niye? Var ya hayalimde. Ya o telefona. Nereye göre iyisin, iyi değilsin diyorsun. Daha önceki şey. Bak canlı, aktif iş yapıyor. Her şeyde böyle. Ondan sonra sana yansıyor. Yani akıl da sana şöyle yansıtıyor. Dış dünyadan, şekillerden ve düşünce okuduklarını, seyrettiklerimiz içeriye giren akılda, yapısında değiştiriyor, eviriyor, çeviriyor, kesiyor. Bize duygu ve his olarak yansır. Ne olur?
Kendimi çok kötü hissediyorum. Oh, tamam. Mesela Yalçın anlattı değil mi aşağıda? Şeye binemiyor. Nereye binemiyorum dedi? Asansöre binemiyor. Sen yoktun galiba. Asansöre binemiyor. Niye binemiyorsun kardeş? Vardı ya burada bir tane de Bremen hanımefendi birisi.
Orada da var. Orada da var. Bir hanım.
Hanım. Hatırladın değil mi? Nasıl inip çıkıyordu? Şimdi. Yani o zaman.
Yani akıl nasıl yapılandırıldıysa eskiden, ondan sonra yeni giren şeyleri de o şekle sokuyor.
Heh. Sana öyle hissettiriyor.
Mesela suyu buzdolabına sokarsan donuyor, kaynatırsan kaynıyor.
O kadar.
Onun gibi.
Yani daha önce asansörde bir hal geçirmiş. Tamam.
Yani bu bizim elimizde.
Evet, bir şey geçirmiş. Asansörde ceyran kesilmiş. Biraz korkmuş. Işık da kesilince. Korkunca ervah habiseler devreye girmiş. Bunda bir korkmuş. Artık bunun adı kaydedilmiş. Kaydedilince bunun adı travma olmuş tıptaki adı.
Asansörün önüne gelince hemen onlar canlanıyor.
Hemen geliyor. Hemen aktif ediyor. Böyle hemen o. Hani bu telefonu görmüştüm ya. Şimdi 2 sene sonra dükkanda bakıyorum telefona. Orada. Ya bunun hakkında konuşuyor. Ya iyi değil ya. Bu çok kalın bilmem ne. Buna kıyas ediyor. Şimdi asansörde böyle bir geçirmiş mi? Geçirmiş. Asansörün kapısına gelince hemen tak o devreye getiriyor. Şeytan tak. Gene nefes alamazsın. Ondan sonra ya 3-5 kat çıkacaksın. Zaten asansöre binmek caiz değil pek. Caiz değil deyince bir dini kaydı değil. Ya bu kadar yiyip içen bu asın insanı bir de asansöre biner mi ya? Böyle bir şey olur mu? Yürüyeceksin kardeşim ya. Boşa yanacak, vücut yanacak yani. Binme kardeşim, asansörde ne işin var? Ben elimden geldiği kadar pek binmem yani. Ha. Dini değil de yani bedensel sıhhat bakımından. Şimdi binmiş asansöre. Durdurun. La baba demiş çocukları. Bir şey yok. Ha, çıkıyoruz. Niçin onunla beraber olan gayet rahat da bu şey yapıyor? Burada. Ortamda böyle bir şey var mı? O şey arşiv aktif oldu. Kimin aktif etti? Şeytan düğmeye bastı. Düğmeye bastı işte. O anı yaşamıyor şu anda. Şu anı değil. Geçmişteki kaset açıldı. Geçmişteki kaset çalıyor şu anda. Geçmişteki kaset. Neyle aşacaksın? İşte bu anlattığım sistem nasıl çalışıyor? Hayaline değil, realiteye bakacaksın. Asansör bak inip çıkıyor. Aa, çıkıyor işte. Beraberiz. Her şey kontrol altında. Endişe edecek hiçbir şey yoktur.
Sistem, yani hakim olmak istediğin ne varsa o bir kere sistemi çalışmasını bileceksin. Ve ona o zaman hakim. Yoksa her daim farklı farklı konuşursun. Bunu yapabilmen için sistemi tanıman ve bilmen lazım. Yoksa her asansörde sen bu işkenceyi çekeceksin. Asansör bir misal yani. Karanlıkta kalkamazsın, tuvalete gidemezsin. Tamam. Ondan sonra insanlara suizan edersin. Kendini kötü hissederim. Kardeşim kendimi kötü hissediyorum. Nedir o? Ya aklın bize hisleri değil mi? Bak akıl dışarıdan alıyordu, içeride değiştiriyordu, bize yansıtıyordu. Ne yansıdı? Kötü hissediyorum kendimi. He, kim? Akıl getirdi bunu. Ya dışarıdan almış veya daha önce kendini kötü hisseden bir olay yaşanmış. Depoda var. O kaset çalıyor. Kaset çalıyor. Sen zannediyorsun bu bakıyorum da şu an hayır. Kaset çalıyor. Sistem bileceksin ya. Sistemi bildin mi? Çok kolay. Büyük zatlar ve peygamberler sıkıntı çekmedi mi? Ne onlara gülgülistan oldu? Dertler bana derman imiş. Yani sanki 28 sene işkence çekmiş, 27 defa zehirlenen adam diyor. La zehir sana nasıl derman olur? Sistemin keramet mi? Hayır. Abi ne diyorsun ya? Bize keramet, bize mucize. Allah'ın ayrı bir tecellisi mucize.
Demek orada şeytan aklı Allah'ın şuunatının zıttıyla meşgul ederek bizi ondan uzaklaştırıyor.
Evet. Adem'i vücudu getiriyor. Mesela getiriyor. Aha şimdi öleceksin. Kalbin duracak. He. Şeytan şurada, tasavvurda. Vehim. Vehim burada. Tamam mı? Vehim. Şimdi şeytanın şakirdi nefs emmare. Nefs emmarenin de bu kullandı. Oysa şeytan kalpte vesvese verir. Nefs emmare vehim verir. Ama nefs emmare de şeytanın askeri olduğu için o adam hükmediyor. Şimdi sana neyi getiriyor? Daha önceki hadiseyi aktif ediyor. Oysa bir konuşsan, iki kelam etsen. Tamam mı? Ne yapıyor? Uçak sağlanıyor. Hemen uçağın sağlanmasından niçin endişe? Uçak sağlanırken mezara giriyor. Aha mezara yıkandım giriyorum. Mezara şu anda ölmeden canlı canlı girmek ne demektir İsmail? Canlı canlı girmek ne ehiller